Türk ordusu tarih boyunca nice destanlar yazmıştır. Bunların bir kısmı bilinir, bir kısmı bilinmez. Belki bir kısmı da unutulmuştur. İşte çok da bilinmeyen destanlardan birini bu videoda anlatacağım sizlere. Akil Dağı Operasyonu. Dünya üzerinde hiçbir ordu, hiçbir güç IŞİD'in karşısına direkt olarak çıkmak istememiştir. Bundan hep kaçmıştır. 21 Aralık 2016'da Türk ordusu IŞİD'li teröristler ile göğüs göğüse çarpışmıştır. Kasaturaların dahi kullanıldığı dağda kahraman askerlerimiz tarafından tekrar bir destan yazılmıştır. 24 Ağustos 2016'nın ilk saatlerinde Türk Silahlı Kuvvetleri Fırat Kalkanı Harekatı'nın başladığını duyurdu. Türk tankları sınırı geçti. Öncelikle Cerablus bir gün içinde kontrol altına alındı. Hedefte Elbap vardı. Afrin ile Menbiç arasında sadece Elbap kalmıştı. PKK Elbap'ı ele geçirirse Türkiye sınırlarında hedeflediği terör koridorunu oluşturacaktı. Böylece Türkiye'nin bekası, bağımsızlığı tehlikeye girecekti. Cerablus sonrası Elbap'a doğru ilerlendi. Soğuk, puslu 20 Aralık 2016 akşamı büyük bir önem taşıyordu. Çünkü Türk ordusu Elbap'ın en hakim tepesi sayılan Akil Dağı'na sızma gerçekleştirecek, burayı IŞİD'den temizleyecekti. Dağda birçok ev, eski bir hastane mevcuttu. Bu hastane IŞİD'in Bab'daki en önemli kalesi sayılıyordu ve içi mühimmat ve terörist doluydu. Etrafı da güçlendirilmiş, kazılmıştı. Dağın etrafı mayınlarla, bubi tuzaklarıyla ve EYP'lerle çevrilmişti. Zaten Akil Dağı'nda görüş almak çok zordu. Birçok kör nokta vardı ve hava şartları da kötüleşiyordu. Mehmetçik aynı zamanda doğa şartlarıyla da savaşacaktı. En önemli sorun önce sızma yapılacak olmasıydı. Bu yüzden Türk askeri dikkat çekmemek için sızmayı kalabalık yapmayacaktı. Mevzi elde edip çoğalmayı bekleyecekti. En büyük risk buydu. Baratah köyü yakınlarında geçici özel kuvvet harekatı üssünde son hazırlıklar yapıldı. Mehmetçik bütün fazla ağırlığını bırakıp sadece silah, mühimmat ve biraz yiyecek ile Akil Dağı'na doğru hamle yaptı. Sızma çok tehlikeliydi. Herhangi bir seste IŞİD'e karşı açık hedef olacaklardı. Çamurun içinde mayınları, tuzakları atlatarak dağa tırmandı Türk askeri, sonunda Akil Dağı'nın zirvesine ulaştı. Artık teröristlerin sesi işitiliyor, gölgeleri görünüyordu. Gece saat 1-2 sularında ilk mermi patladı. Türk askeri hücuma geçti. IŞİD bu ani saldırıdan dolayı şok olmuştu. Geri çekilmeye başladılar. Geri çekilmelerini sağlayan en önemli etken Türk askerinin cesaretiydi. Türk askeri IŞİD'li teröristlerin üstüne çökmüştü. Gırtlak gırtlağa, göğüs göğüse bir çarpışma vardı. Herkes mevzisinin önündeki teröristle savaşıyordu. Türk askerinin ani baskınını bekleyen ama buna hazırlıklı olmayan IŞİD geri çekilmek zorunda kaldı. Bölge çok büyük olduğu için IŞİD çekilse bile tam kontrol sağlanamadı. Çarpışmadan kısa süre sonra güneş doğmaya başladı. Güneş doğar doğmaz IŞİD'li teröristler saldırıya geçti. Bab'da saklanan mühimmatın çoğu Türk askerinin üstüne atılmaya başlandı.
Bu saldırı sonrası teröristler mevzilerinden çıkıp saldırmaya başladılar. IŞİD bütün gücüyle saldırıyordu Mehmetçiğe. Her evden kurşun atılıyordu. Cami minarelerini bile kullanıyordu IŞİD. Havan mermileri yan yana düşüyordu. IŞİD'in bu taarruzu sonrası geride bekleyen komandolar mayının olduğu araziyi koşarak dağı tırmanmaya başladılar. Artık açık hedeflerdi askerlerimiz. Kurşun yağmuruna tutuluyorlardı. Ama sıkışan silah arkadaşlarını kurtarmak için dağa yine de tırmanıyorlardı. Tırmandıkları yere de havan mermileri, roketler, toplar düşüyordu. Bir gram korku olmadan yetiştiler Akil Dağı'na. Dağı tırmanmayı başaran her komando "Yetiştik kardeşim, yetiştik aslanım, yetiştik koçum" diye bağırıyordu. Öğlene kadar süren çatışmalarda maalesef 4 şehit verdik. 15 askerimiz de yaralandı. Karda şiddetini arttırmıştı. Geceden beri aralıksız savaşan Mehmetçik şimdi soğukla da mücadele ediyordu. Bir yandan açlık ve uykusuzlukla zorluyordu askerimizi. Yaralanan askerlerimiz yaralı olmalarına rağmen silahlarını bırakmayıp savaşmaya devam ediyor. Silah arkadaşları yaralı askerleri muhafaza etmek için mermilerin arasından koşarak yaralılara ulaşıyordu. Sis de maalesef iyice bastırmıştı. Türk ordusunun direncini bir türlü kıramayan IŞİD son çare olarak bombalı araç saldırısını denedi. IŞİD bombalı aracı daha önce de kullanmış, kullandığı bütün silahlı güçlere karşı başarılı olmuştu. Türk ordusuna karşı kullanmak için zırhlı ve bombalı bir araç yolladılar. Bombalı araç tespit edildiğinde iki tank savar mermisi fırlatıldı ama araç durmadı. Mehmetçik hınçla mermi boşaltıyordu aracın üstüne ama nafile. Araç zırhlıydı. Bu sırada komando uzman çavuş Ferhat Demir eline aldığı biksisiyle arabanın karşısına çıkıp ateş etmeye başladı. Ferhat Demir korkmadan bombalı araca doğru koşuyor, ateş ediyordu. Bombalı araç normalde Türk askerinin tam ortasında patlayacaktı. Ama Ferhat Demir silah arkadaşları ile bombalı aracın arasında durmuştu. Bombalı araç daha erken patladı ve bir alev topu yükseldi. Metal parçaları etrafa saçılırken dağda yer yerinden oynamıştı. Askerimiz sağa sola savrulurken Ferhat Demir şehit düştü. Bir silah arkadaşı daha sonra bombalı araç ortamızda patlasa bu tepede bir tane sağ adam kalmazdı diyecekti. O sırada uzman çavuş Mehmet Kökkaya ve uzman çavuş Ali Sezai Yalçın yaralıların yanındaydı. Bombalı araç patladığı sırada yaralı olan silah arkadaşlarının üstüne kapandı ikisi de. Şarapnel parçaları maalesef Mehmet Kökkaya ve Ali Sezai Yalçın'a geldi. İkisi de şehit oldu. Bu patlamada bir kahraman binbaşımız Bülent Albayrak da şehit düşmüştü. Bülent Albayrak Fırat Kalkanı boyunca defalarca kez çatışmaya girmişti. Şehit olmadan kısa bir süre önce de patlamak üzere olan tankın üstüne çıkıp kule kapağını kaldırarak tankın içindeki askeri çekip kurtarmıştı. IŞİD'in tüm sızmalarına karşı koyan uzman çavuş Burak Boz ve uzman çavuş Hasan Kavuz da bu patlama ile birlikte şehit düştüler. Birçok asker yaralandı. Çoğu şoka girdi. 12 şehit ve 20 yaralı vermiştik. Sonra IŞİD tekrar saldırıya geçti.
Saatlerce savaşan, yarı aç, yarı tok, uykusuz, dibinde bombalar patlayan Türk askerinin bittiğini, çekileceğini düşünen IŞİD saldırı yaptığında daha ağır karşılık aldı. Türk askeri delirmiş gibi karşılık veriyordu. Yaralı askerler yerinden kalkıp ateş etmeye başlamıştı. Uzman onbaşı Zülfikar havan mermisiyle yaralanmıştı. Araç patladığında tekrar yaralandı. Yaralarından kan sızıyordu. Düşmeyip, yılmayıp Allah Allah diye bağırarak saldırıyordu teröristlere. Yaralıların yardımına koşan Sıhhiye Akın uzman da şehit düştü. Türk askerinin çekilmediğini gören IŞİD'li teröristler çözülmeye başladılar. Bu aralıktan yararlanmak isteyen Türk askeri yaralıları tahliye etmeye başladı. Gelen araçlarla yaralı tahliyesi yapılıyordu. Hastane bölgesine ilk çıkanlardan uzman çavuş Osman Çelik ve uzman çavuş Ali Yılmaz, uzman çavuş Oktay Durak'ı tahliye ediyorlardı ki araca atılan güdümlü tanksavar roketiyle maalesef üçü de şehit oldu. Uzman çavuş Mustafa Sarı bir ay önce gazi olmuş, yaralanmıştı ama Fırat Kalkanı'nda bulunmaya devam etti. Geri dönmedi. Akil Dağı'nda tekrar yaralandı. Tekrar gazi oldu. En sonunda yanına düşen havan ile şehadet şerbetini içip maalesef şehit oldu. Türk askeri her şeye rağmen, tanık olduğu onca saldırıya rağmen dağı bırakmamıştı. Aşkın yüzbaşı Akil Dağı'na yardıma gelenlerden birisiydi. Elinden ve göğüs kafesinden yaralanmıştı. Elinden kanlar damlarken göğsüne sarılmış bir sargı beziyle saatlerce savaştı. Furkan Teğmen ise teröristlere karşı duruyor, bir adım geri çekilmiyordu. Samet Üsteğmen havan mermisinin şarapneli boynunda bir damarına gelmesine rağmen boynundan kanlar aka aka omzunda yaralı askerler taşıyor, yaralıların tahliyesini organize ediyordu. Sonunda Akil Dağı'nı kahraman ordumuz teröristleri etkisiz hale getirerek ele geçirdi. Maalesef 16 askerimiz şehit oldu. 33 askerimiz de yaralandı. Sizlere Akil Dağı Savaşı'nı anlattım ki orada savaşan kahramanlarımızı unutmayalım, unutturmayalım. Arkadaşlar, bu videoyu hazırlarken kaynak olarak Abdullah Ağar'ın Özgür Şehit kitabını kullandım. Sizden isteğim de kanala abone olmanız, videoları beğenip paylaşmanız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.